Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan'ı hep beraber kutluyoruz. Size bir şey demek istiyorum. Bazı ülkelerde evde çocuklar yirmi üç Nisan olmadığı için onlar Türkiye'ye gelmek zorunda kalıyorlar. Değil mi arkadaşlar? Evet.
Evet.
Şimdi sözümüzü babamıza alıyoruz. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
yirmi, yirmi,
Bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ne yazık ki salgın var. Salgından dolayı hepimiz evlerdeyiz, dışarı çıkamıyoruz. Ama bu coşkuyu evlerde yaşıyoruz arkadaşlar. Büyüklerimizin de dediği gibi hayat eve sığar. Şimdi e, ailelerimizin bize yolladığı videoları hep beraber izleyeceğiz. Bakalım miniklerimiz yirmi üç Nisan'a coşkuyla evlerinde nasıl kutlamışlar. Bana bu videoyu gönderen bütün ailelere buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Herkes sağlıkla kalsın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi sırada videolarımız var.
yirmi üç, yirmi üç Nisan kutlu olsun çocuklar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben Ata Avşa. Ben Ata Avşa. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu bayram bizlere aklımızdan alma. Sevinelim çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan. Şanlı bayramımızla donatalım dört yana. Büyük bir coşku içinde kutlayalım bayramı.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Sevinin çocuklar, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Merhaba, ben Emirhan. Tüm çocuklara meydan okuyorum. Süsleyiz. Her yana geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı yaşasın yirmi üç Nisan.
Çocuğuyum gel dinlesin. Son sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam.
Ellerimde yükselecek emanet bana. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihinden aldığım güçleri. Açtı bize yolumuzda parlıyor. Yüz yaşında egemenlik.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan. Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yer. Baktım her taraf her taraf süslü. Sokaklar dolu insan. Dedi anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Bayramımız kutlu olsun. Geleceğimiz için, bizim için. Evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinir küçükler, övünür büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinir küçükler, övünür büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bu bayram, bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bu bayram, herkese kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. Buradan tüm evlerde olan çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan. İyi bayramlar Türkiye. Yüzüncü yılımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan, coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim. Coşkuyla övünelim, geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım, hepimiz bir olalım. Geldi yirmi üç Nisan. Hepimize yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun hepimize.
yirmi üç Nisan neşe doluyor insan. yirmi üç Nisan çocuk bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan sevinelim. Coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıfları asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. Tüm çocukların ve sınıf arkadaşlarımın yirmi üç Nisan'ını kutlarım. Bu virüs nedeniyle evde kalmaya devam ediyoruz. Evde kal, sağlıklı kal. Teşekkür ederim hepinize.
Biz dünyaya gelmeden her yer düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu ve büyük bayramı demiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Benimle el ele yükseltelim vatanı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. Her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti, bundan yirmi üç Nisan sevindirir bizleri. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Merhaba, ben Muhammed Yağız Tiryaki. Giresun ili Piraziz ilçesi Eren Ömer Ekim İlkokulu üç B sınıfı öğrencisiyim. Okula gidemedim diye umutsuzluğa kapılma. yirmi üç Nisan'ı büyük bir coşkuyla evinde kutla. yirmi üç Nisan, bugün sende bayrağım. Daha şanlı dalgalan, bugün büyük bayramım. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Evdeki bütün çocukların yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övülün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Güzel bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek, tohum demek, demek gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyleyen marşlarım. yirmi üç Nisan'ı Kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım.
Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan kutlarım. Hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister, bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Merhaba arkadaşlar. iki A sınıfından ben Tuğçe Yakıcı. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan bir yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenmenin, bilginin var olduğu her yer okuldur. Yüzüncü yıl coşkusuyla şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, kağıt fener yaparım. Balkonlara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. yirmi üç Nisan kutlu olsun, her yer bereketle dolsun. İnsanlar evde dursun, korona yok olsun, çocuklar mutlu olsun.
Adım Doruk Erdoğan, İstanbul Göktürk'te oturuyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyorum. Havasına, suyuna, taşına bir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, duysunlar Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya.
Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim.